Dedik birkaç bir şey soralım.
Eyvallah, siz nasılsınız?
Abi çok kısa konuşalım.
Baba konuşalım, buyurun.
Nasıl efendim, neler yapıyorsunuz bu aralar?
Erşan Kuneri'yi bekliyoruz.
Heyecanla sabırsızlık herhalde.
Biz heyecanlı değiliz. Gördük çünkü defalarca.
İzlediniz.
İnşallah Mayıs ayının ikinci haftasından itibaren çıkacak.
Hayırlısı olsun diyelim.
İnşallah hayırlısı olsun.
Onun harici var mı bu aralar sizi heyecanlandıran bir proje, farklı bir şeyler? Neyle meşgulüz?
Bir tek proje, Beşiktaş'ın teknik direktörü değişti. O da benim için yeni bir heyecan.
Nasıl peki sizce? Sizin ilk gördüğünüz izlenim ne, ne yönde?
Bence iyi hoca. Sabretmemiz lazım. Oynatmak istediği sistem aslında Sergen Yalçın'ın geçen sene Beşiktaş'ı şampiyon yaptığı sistemin aynısını oynatmaya çalışıyor. O şablonu oyuncular artık uyum sağlarsa bu sene hazırlık süreci olur.
Dün de Trabzon maçında iyi oynadılar.
Önümüzdeki çok iyiydi dün.
Evet, şahane.
Trabzon maçında çok iyiydi. Her zamanki gibi yine Beşiktaş'ı doğradılar. Bu sene Beşiktaş'ın kıyım yılı.
Penaltıydı değil mi?
Baba yüzde yüz penaltı. Ama oyuncumuz Batshuayi sahtekarlık yapmayı beceremediği için, kendini yere atmayıp pozisyonu devam ettirdiği için hakem de dedi ki zaten benim de işime geldi, boş verdi. Ama güzel oynadı Beşiktaş.
Peki abi,
Abi bu arada e, elinizde de evrakları görüyoruz. Araç muayeneye gittiniz herhalde.
Evet. Araç muayeneye gittik. Yanlışlıkla eski ruhsat da var bende. En başına bir rakam yazmayı unutmuşlar. Bir memurun hatası yüzünden üç gündür oraya git, buraya git koşturuyorum abi.
Biz sizi hiç araçta görmedik efendim. Bir klasiğimiz vardı.
Ben genelde pek araba kullanmam, evet.
Sevmiyor musunuz kullanmayı trafikten dolayı?
Abi İstanbul'da araba kullanmak belalı iş. Aldığın zaman başına bela alıyorsun. Nereye park edeceksin? Kime bırakacaksın? E park ediyorsun, iki saat duruyorsun, adam diyor ki yüz lira ver.
trafik var.
E ben o zaman taksiyle gider gelirim. Niye yüz lira veriyorum ki otoparka?
Değil mi? Kendi <laughs> otoparka veriyorsa.
<laughs> E yani tabii.
Abi e, konu futboldan açılmışken Cem Bey de koyu bir Fenerbahçeli, böyle bir maçları nasıl izliyorsunuz bir arada? Fener Beşiktaş maçında neler oluyor?
Yok ki. Cem o kadar fanatik Fenerbahçeli değil herhalde. İyi Fenerbahçeli. Abisi Can Yılmaz fanatik Fenerbahçeli. Birbirimize takılarak şen şakrak kaybettiğimiz zaman birbirimizi arayıp kızdırıyoruz. Bir saat sonra da unutuyoruz her şeyi. Hayat yine normale dönüyor. Aslında öyle olması lazım.
Zafer, Zafer Bey şunu da soralım. Gerçi üstünden biraz zaman geçti ama malum e, sizin bulunduğunuz apartmanın kapıcısı hızlı çıkmış. E, konu haberlere de yansıdı.
<laughs> Evet.
<laughs> Buldunuz mu? Bulunabildi mi kendisi?
Çocuk sırra kadem bastı.
Döndü mü?
Kayboldu. Yani çok önemli bir miktar da değil. İnsanlardan topladığı üç kuruş beş kuruş için böyle bir maceraya girmesine değmezdi. Herhalde kendi de pişman olmuştur ama nerede olduğunu bilmiyoruz şu an.
Kaç Sizden,
Şu an kayıp yani.
Kayıp.
sizden giden bir şey oldu mu?
Yok canım.
Kaç yıllık kapıcı efendim? Tanıdınız mı yeni birisi mi? Nasıl oldu?
Yok, yeniydi.
Olay nasıl gelişti? Biraz anlatabilir misiniz?
İşte eski apartman görevlisi emekli oldu gitti. Yerine yeni genç birini getirdiler. O da bir ay sonra böyle bir şey oldu yani. Olaya sebebiyet verdi. Şimdi yeni bir çocuk daha geldi. İnşallah o kendini bozmaz diyorum. Tamam.
Peki efendim. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eyvallah, kolay gelsin.
Abi son bir kere ben bir fotoğraf şöyle rica edeyim.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Eyvallah.
Sağ olun.
Zafer abi sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ olun.